Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika çayınızın yanına güzel kek tarifi vereceğim. En kolayından, en basitinden. Malzemelerim: 3 yumurtam kabıma kırdım. 2,5 su bardağı unum, 1 su bardağı sütüm, 1 çay bardağı sıvı yağım, 1 çay bardağı şekerim, biraz üzeri için susamım ve vanilyam, bir kabartma tozum ve yapımına başlayalım. Öncelikle yumurtalarımı kırmıştım daha önceden. Şimdi sıvı yağımı, şekerimi ilave ettikten sonra bir güzel karıştırıyoruz. Ve ondan sonra bir bardak sütümü ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ve iyice karıştırdıktan sonra şimdi unumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum. Kabartma tozumu, vanilyamı unuma ekledim. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, kalan unumu da ekledim. İyice karıştırdım. Borcamımı güzelce yağladım. Ve kekimi boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi susamımı üzerine güzelce böyle serpiyorum. Ve kekimi 170 derece önceden ısıttığım fırında 30 dakika pişireceğiz. Evet arkadaşlar, kekim pişti. Fırından çıkardım. Evet arkadaşlar, kare şeklinde kestim kekimi böyle.
Evet arkadaşlar, çayımız hazır. Kekimizin yanına yiyenlere afiyet olsun.